Neden benim için bu tehlikeyi göze aldınız?
Hala bunu sana kimin yaptığını bilmiyoruz. Öncelikle bunu öğrenmek zorundayız Zeyn. Bu her kimse Roket'le işbirliği yaptığını biliyoruz. Ama bütün bunları Roket'in tek başına planlamış olması imkansız.
Gerçek kimliğini nasıl söyletebiliriz ki? Onun kim olduğunu nasıl ispatlamayı düşünüyorsun? Adam evimizle ilgili her şeyi biliyor. Bu nasıl?
Benim bir planım var. Onun gerçek yüzünü açığa çıkaracağız. Hepsi bu değil. Yaptıkları için en ağır cezayı almasını istiyoruz.
Planın ne Alya?
Öncelikle Roket'in niyetinin ne olduğunu anlamalıyız. Niyetinin ne olduğunu anladıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecektir.
Roket'in niyetinin ne olduğunu nasıl bilebiliriz ki Alya? Bunu bize kim söyleyebilir ki?
Roket tabii ki. Tabii ki. Tamam mı? Ah.
Nerede kaldın? Sabahtan beri seni arıyorum ama bir türlü ulaşamadım. Nereye gittin?
Affedersin canım. Annen için yapacak çok işim vardı. Bütün gün çok yoğundum. Yengeme Zeyn'in evde beni beklediğini söyledim ama nafile. Anneni bilirsin. Bağışla ama bazen çok bencil olabiliyor. O zaman da... Ih!
Ee, evet, annem konusunda haklısın. Bazen sadece kendini düşünür. Gözü başkasını görmez. Bazen. Kaybedecek zamanım yok artık. Hedefime ulaşmak için sana olabildiğince yakın olmak zorundayım.
Çok garip. Söylediğim her şeyi onaylıyor. Yengemin aleyhinde olanları bile. Zeyn bunu asla yapmazdı. Bunu ancak beni oyuna getirmeye çalışan biri yapabilir. Bundan eminim. Ben de senin bu oyununa gelmeyeceğim Roket.
Dinle. Artık buradayım ve sadece seni mutlu etmek istiyorum.
İşte böyle güzelim. Roket kızları çok iyi tanır. Bundan iyisi olamazdı. Aynı fikirdeyim. Bugün beni bırakıp gitmene izin vermeyeceğim.
Bir yere gitmek gibi bir niyetim yok canım. Çünkü bu gece çok özel bir gece. Ne demek istediğimi anlamışsındır. Özel gecemizi hatırlıyor musun?
Hay Allah, ne demek istedi şimdi? Bana bundan bahseden olmamıştı. Ee, evet, e, sen de biliyorsun ki bizim birçok özel gecemiz oldu. Hangisinden bahsettiğini söyler misin lütfen?
Elbette hemen söyleyeyim canım. Sabaha kadar içtiğimiz gece. Hatırla, ikimiz de kendimizden geçmiştik. Unuttun mu?
Ee, aa, hatırlıyorum. O geceyi nasıl unutabilirim ki? Bütün gece ikimiz de birbirimizin kollarında kendimizden geçmiştik.
Yalancı, sahtekar. Öyle bir gecemiz olmadı hiç.
Bu demek oluyor ki Alya düşündüğüm kadar sıkıcı biri değil. Bu çok eğlenceli olacak.